Ne oluyor lan? He?
Aa, bu little little ben miyim? Keşke pembe olsaydı üstüm. Bak bu benim. Küçük ikra. <laughs> Ah, kolum kaşınıyordur. Tıpış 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 koşuyorum ya. Pıtır pıtır koşuyorum. Arkadaşlar bana bu oyunun hangi tuşlarla oynanacağını öğretmesi lazım ya. Ben doğurdum. <laughs> W A S D tamam. Look up. Tamam. Shift neymiş? Tamam. Chinese bir ablamız var burada.
Ne oluyor lan?
Fıtı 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 fıtı.
Nasıl tutacaktım ben bunu? Açsana acı. Nasıl gireceğim ben buraya? Giremiyorum. Oyunun sonunda tuzlukmuş mu onu mu anlayacağım acaba? Bu ne?
Ne bu?
Ah! Ah!
Gerekiyor.
Beyler kaslı olmak zorundasınız amına.
E, tabii ki bu var olan baskılardan
Bas!
Gel lan ibnenin çocuğu. Böyle düşersin yat aşağı. Bence de bırak. Ah! Ananı avradı, ananı avradını.
Vallahi bastım, kaç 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 kaç.
Kameraya doğru mu yürüyeyim? Düştüm işte geri zekalı. Ananı. Hoş toş toş toş. Ben sülük sevmiyorum. Ya inme inme. Kendisi atladı, intihar etti. Beni acaba kaçırdılar. Bunlar çocuk tacircisi mi acaba? Aa, velet.
What's your name?
Açım.
Ah, yemek.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer.
Yanlış tuşa bastım. E, gülme gülme gülme. Allah Allah. Ha. Ah, ah, ah. Tutunacaktım. Zinciri tutunacaktım. <laughs> Siz böyle gülerseniz ben oynayamam ama. Dur ben YouTube açılışı yapmadım. <clears throat> Ben şimdi yapayım Muhammed, sen onu şeye koyarsın. YouTube'un başlangıcına, tamam mı? Anlaştık mı? <laughs> Utandım. <laughs> Bak atlamalı oyunları sevmiyorum kardeşim. Ben atlamayı beceremiyorum.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Şakadan onlar, bilerek ve isteyerek gülün diye. <laughs> Ha. Tamam, anladım. Çöktüm köfteyi. Tamam tamam. Ama ben ona dedim ki hani o <laughs> dur şimdi açıklayacağım. Ya of ya, çok geriye attın ama kanka ya. O da gitti. E böyle saçmalık mı var? Alt F dördü çektim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Little Nightmares serimizin birinci bölümüne hoş geldiniz. YouTube'dan izleyen arkadaşlar canlı yayınımızda da bekleriz. Lütfen gelin, iyi seyirler.